Merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür biraz işlerim vardı, kusura bakmayın. Video çekme fırsatı bulamadım. Normalde biliyorsunuz ben günlük 2 tane 3 tane video atıyorum. Köyde çünkü çok fazla bir işim olmuyor. Genelde videolara yoğunlaşıyorum. Arabada bir ufak bir şey vardı, onu götürdük sanayiye. Öyle biraz uğraştık uğraştık derken biraz zaman geçti. Şimdi Aslan'la Azap'ın biliyorsunuz araları bozuk. Azap'ı bağladık. Aslan çok yanaşmıyor Azap'a. Biraz uzakta duruyor. Genelde Azap gidip yanına dikildiği için son zamanlarda, çünkü Azap bunu yapmaya başladı. Bakın zaten bayağı bir sinirli. Aslan. Sen akıllandın herhalde Aslan. He? En sonunda akıllandın herhalde Aslan. Yeni getirdiğimiz Zeyna ile beraberler.
Gel oğlum. Aslan gel yanıma.
Azap'ı ve Aslan'ı arkadaşlar bu şekilde idare ediyoruz. Şimdi Aslan birkaç saattir dışarıda aslında. Tam şey yaptığım sırada babam yerine götürüyormuş. Azap'la hırlıyorlar diye. Ben de dedim biraz daha dursunlar. Azap bağlı. Gördüğün gibi Azap yapıyor baba. Yani Aslan
Azap yaralandığı için
çok şey yapmıyor.
sızlandı.
Yanaşmıyor.
Sabahtan bu yana da içeride olduğu için Azap biraz da ondan şey yapıyor.
Ondan sinirli. Şimdi geçen yine şey yaptılar. Aslan'ın da biraz şeyi var. Azap'ın da suratında biraz bir şey var. Zal neredesin lan? Heh, başladılar yine. Zalım beni soracak olursanız her şey aynı diyor. Havalar güneşli arkadaşlar. Yarın açıyor galiba.
Açtı bunu 14'ten sonra da yavaş.
Ne kadar sürecek baba acaba böyle?
Salıya haftaya salı çarşambaya kadar böyle gösteriyor ama bilmiyorum.
Abi kış normal.
Erzincan'a baktığında bizim burası çok Erzincan'a çok yağmış.
Erzincan'a yağmış ama bizim dağlarda.
Bir şey bırakmadı.
Evet.
Akşamki rüzgar hiçbir şey bırakmadı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen sabaha kadar niye durmuyorsun oğlum? Ha?
Taktığımız tasmaları da çıkarıyor.
Çıkarıyor. Becerisi iyi.
Becerisi iyi ama öyle olmaz. Zalo. Zalo Bey bir gün gelecek. Bağlanmak zorunda kalacaksın. Heh, bak şimdi. Bazen de faydalanıyorsun yavrulardan değil mi? Kaçıyor orada ne güzel. Aslan. Azap sen de yapma artık oğlum öyle şeyler. Tamam mı? Sinirlenmişsin bak yüzüne ne olmuş?
Yüzü şişti. Biraz ona ilaç yaptık. Bakın gözü aslanda. Yani Azap bayağı bir sinirli. Aslan, babam aslanla arası iyi.
Aslanı götüreyim ben yerine.
Götürecek misin?
He, götüreyim.
Tamam. Zaten sabahtan beri dışarıda.
Azabı bırakalım. Azap sürekli bağlı, asabileşti o.
Evet.
Aslanı ben götüreyim yerine.
Tamam.
Aslan zaten gitmek istiyor öyle.
Baba aslan nasıl? Büyük mü? Bayağı büyük köpek.
Aslan büyük de aslan zayıf da çok güzel.
Var mıydı sizin eskide böyle köyde böyle köpekler? Büyüklük.
Böyle köpek yoktu değil mi?
Yoktu değil mi? Ben her zaman söylüyorum.
Azap gibi, azaptan ufak. Gel oğlum, gel biz gidelim. Hadi oğlum.
Hadi aslan. Yerinize.
Gel gel.
O Zeyna da gelsin.
Gel, Zeynep sen de gel.
Gel. Hadi gel. Hadi Zeyna. Hadi gel. Hadi gel kızım.
Gel oğlum sen.
Hadi gel. Hadi gel.
Gel.
Aslan gitmek istemiyor.
Tamam Azap. Gel. Demin içeri girmek istiyordu, ben zorla çıkardım. Gel. Hadi gidelim. Gel oğlum.
Gelmiyor, gelmiyor baba. Boş ver. Bırak kalsınlar biraz. Biraz kalsınlar.
Azap.
Ben götürürüm.
Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Aslan.
Aslan ne oldu oğlum? Akıllandın herhalde. Artık çok kavgaya meraklı değilsin, değil mi? Ama ne gerek vardı böyle şeyler aslan? Bak yüzün gözün ne oldu? Kaç günde? O dişi Zeyno da sana trip yapmış. Belli yüzünden bak. Onu da orada sıkıştırmışsın. Şu aralarındaki şeyin geçmesi lazım arkadaşlar. Böyle inan zor oluyor. Şu an böyle durduklarına bakmayın. Azap bağlı olduğunu farkında. Çünkü şey olsa gene buradaki olan olay gibi şey yapabilirler. Sen aslandan biraz korkuyorsun herhalde baba.
Korkmuyorum. Niye korkayım aslan?
Ama geçen dedin ya üstüme geliyordu.
Hayır, buhar geldi. Buhar gelince ben bıraktım.
Boğar böyle bir eline doğru mu?
Elime hamle yaptı.
Diş yok ki boğarın ağzında. Ne yapacak?
Bir şey olmaz olur mu?
Sabah boğar bu aralar arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size? Biraz gaza geldi. Aslana, azapa, herkese böyle hırlıyor. Artık yabancılık çekmiyor galiba buraya. Artık üstünlük mü kurmaya çalışıyor ya da aralarındaki o şeyi. Boğar mesela ilk geldiği zamanlar aslana yanaşmıyordu. Şimdi aslana gidiyor, hırlıyor. Aslana üstüne geliyor. Şurasına tutuyor şöyle ellerini, kafasını koyuyor şöyle. Köpeklerin vardır öyle şeyleri. Boğar bayağı bir gaza geldi. Boğar.
Gitme oraya fazla. Fazla gitme.
Tamam ben gidince o da geliyor, evet.
Gel. Aslan gel.
Aslan. Eşek sıpası.
Zalo.
İnşallah akıllanacaksın aslan.
Zalo. Zalo. Zalo sen sabaha kadar niye susmuyorsun Zalo?
Baba şu yavrular havlıyor ya. Bakalım oraya.
Onlar
Arkadaşlar yavrular
sabah annelerine yemek verdik. Onlar girmiş leğenin içerisinde yemek yiyorlar.
kapıları açınca bize hırlıyorlar, havlıyorlar. O diğer köpekler gelmesin. Zeynep sen dur. Zeynep dur. Zeynep dur. Flash. Heh, görünüyor tamam. Şu karabaşın oğlu bak şu. Şuradaki siyah. O erkekti değil mi? Biraz daha zamanınız var sizin. Biraz beklemeniz lazım. Heh. Zeynep sen dur. Dur kızım. Dur kızım. Dur kızım. Dışarı çık sen. Heh.
Gelin bakayım. Gelin tamam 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 tamam.
8 taneler.
Korkmayın. Korkmayın.
Hepsi de sağlıklılar.
Korkmayın.
Maşallah. Ya küçücükler. Bunlar yarın öbür gün kapıları çıkmaya başlarlar. Şu erkeği. Evet. Bu Karabaş'ın oğlu işte.
Nerede burada?
Şu da mı? O dişi ama.
Burada bir tanesi erkek. Şu erkek.
Şu erkek.
Şu erkek.
Evet, o kaba olan.
Şu da erkek galiba. Ya şu ya şu. Dur bak.
Ensesinden tut, şeyinden tut. Öyle inceltirsin. Dişi o. Şu derisi yok mu?
Bu erkek.
Şuradan tut. Evet, o erkek biliyorum.
Bu erkek. Şu erkek. Bu erkek, bu erkek.
O da mı erkek? Evet. 3 erkek, diğerleri dişi. 5 tane.
Tamam hadi yerinize.
Şunu mu sen şey yapmıştın?
Evet.
Evet. Hadi gidelim. Fazla durmayalım. Gördüğünüz gibi yarın öbür gün
Hayır. Hayır.
kapıyı açınca artık onlar bizi içeri bile koymazlar. Şimdi dışarı çıkarmıyoruz. Zaten havalar soğuk. Geçen burada bir çıkardık 5 dakika.
Aslan nereye gitti? Yerine gidiyordu. Aslan gitti.
Aslan gitti mi?
Gitti yerine.
Evet.
Gel Zeynep. Zeynep.
Zaten bayağı sabahtan beri dışarıda.
Gel. Aslan da
Azap içeride. Normalde Azap alışık değil arkadaşlar böyle içeride durmaya.
dışarıda kalsın.
Onu da yerine koyalım. Gider gider baba. O gider gider. O gitmiştir belki de. Küçük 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 küçük. Gel. Gel lan buraya. Gel gel gel. Pişt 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 pişt. Pişt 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 pişt. Pişt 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 piştik. Gel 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 gel. Zümrüt. Zümrüt aferin kızıma benim. Gel.
Azat. Bu arada arkadaşlar Yaman geldi. İşte bu yollarda gidemiyoruz. Şu havalar birkaç gün açacak. Bundan sonra gideceğim, Yaman'ı getireceğim. Şu an Volkan abi de, o da onunla ilgileniyor. Yani yakında Yaman gelecek, ameliyat oldu. Gayet durumu da iyi. Ona burada yine bakacağız. Bu çenesi için egzersiz yapacağız. Bu köpeklerin içerisinde ona böyle şey yapacak birisi yok. Belki şu Zeyna şey yapabilir. Onunla Zeyna'yı da şöyle kontrol ede ede bakacağız ve sonra birbirlerine yaklaştıracağız. Aslan gitti galiba yerine. Gel açalım seni. Hadi koş. Koş bakalım hadi. Azap'ın yüzü bayağı bir şişmiş arkadaşlar. Çünkü aslanın o kafasından da anlayacağınız üzere çenesi kuvvetli bir köpek. O sinirle şurada kulübenin içinde birbirlerine girdiler. O sinirle Azap'ı tuttu. Azap'ın işte yüzü şişti. Aslanı kontrol ettik. Aslan'da pek bir şey yoktu. Azap'ın yüzü düzeliyor. Bahsettiğim gibi arkadaşlar biraz arabayla uğraştım. Bu yüzden videoları şey yapamadım. Günlük normalde biliyorsunuz. Sağ olun, soran arkadaşlar oluyor, merak ediyorlar. Hepsine teşekkür ederim. Videolarımıza devam ediyoruz. Sadece bu dediğim gibi arabayı götürüp onunla uğraşmak biraz. Bizi köyde değildim bir iki gün. O yüzden videolarıma devam edemedim. Soran herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.